Herkese merhaba arkadaşlar. Miniş Yemekleri programına hoş geldiniz. Ben aşçınız Ebi. Bugün size çok güzel 3 katlı bir doğum günü pastası yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle şey yapacağız. Pasta hamurunu. Pasta hamuru için gerekenleri buzdolabından çıkaracağım. Bu şekilde. Öncelikle burayı açacağım. Özel şu şekilde miniş beyaz hamur gerekli. Çünkü miniş beyaz hamurla yapılacak 3 katlı bir pasta. Miniş beyaz hamuru yoğrulduğunda ve fırına koyulduğunda 3 katlı oluyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği olduğu için ben bu hamuru kullanacağım. Sonra bir bardak su ve biraz şeker gerekli. Bu üçünü kullanarak size bir pasta yapacağım. Ama daha kreması da var. Arkadaşlar bu pastanın içine bir de çilek ekleyeceğim. Neyse şimdi çileğimizi de çıkaracağız. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu kremaya da ekleyeceğimiz için buna az alacağız. Çok almayacağız. Ve bunun için tabii ki bir kap gerekli. Kabımız da hazır. Bir de kaşık değil mi? Buyurun, bu da kaşık. Masa çok doldu sanırım ya. Kamerayı düzeltiriz daha iyi. Böyle daha fazla gözüküyor. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Bunun için öncelikle hamuru koyacağız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi beyaz hamur. Of hadi ya. 3 katlı hamurda deniyor buna ama biz özel miniş beyaz hamuru diyoruz. Çünkü hani sadece minişlere özel bu hamur. Şimdi şekeri dökeceğim. Gördüğünüz gibi şekeri de döktüm. Bir bardak su ve son olarak da biraz çilek. Çilekli pasta olacak bu. Neyse. Kaşığımla hiç uğraşmayacağım yoksa kaşık çok kirlendi. En fazla pastaya koyacağım bu çilekleri. Evet. Bunu şimdi fırına vereceğim. Bu yarım saat pişene kadar önce kremamı hazırlayacağım. Sonra da biraz laptop falan oynarım herhalde. Ay, böyle kalsın.
Evet. Bu şekilde koyduk. Gördüğünüz gibi. Dit. Hazırladık yarım saate. Şimdi bunları şu şekilde yanında kalsınlar. Krema için malzemeler. Yine tabii ki şeker gerekli. Önce bir bardak suyu getireyim ben. Ay. Şimdi şeker. Tabii ki krem şanti. Buzdolabından çıkardığımız krem şantimiz. Tabii ki de bu beyaz hamurla aynı değil arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bir de çilek. Aa bakın yanlış şeker koymuşum, gördünüz mü arkadaşlar? Amma salam ya. Ay. Alzheimer diyordu bana portakal, gerçekten öyle mi acaba? Hayır hiç de öyle değilsin. Hem de kendine salak demesen iyi. Ha, teşekkürler Beyza. Bir şey değil. Neyse hadi bakalım başla. Tamam. Beyza yardımcı olur musun? Tabii ki. Al bakalım. Ah, çok teşekkürler. Hadi sen yap. Evet. Önce bunu, sonra şekeri. Aa o düşüyor. Sonra tabii ki de nişasta. Ay nişasta nereden çıktı ya? Krem şanti. Benim de kafa basmıyor bazen. Çok fazlaymış krem şanti Beyza ya. Bu kadar krem şanti çok fazla değil. Hayır değil. Tamamdır. Son olarak da çilek. Tamamdır. Evet, şimdi bunu da buzdolabında bekletmemiz gerekli. Buzdolabının üst yemek tarafına koyacağız. Şimdi buraları temizleyebilirim. Şunu götürelim rafa. Hadi bakalım yürüyün rafa. Tamamdır, bunları da götürelim. Tamamdır. Şu bıçağı da çekelim Beyza'cığım. Oh, tamam. Yarım saat sonra. Arkadaşlar kamerada bir bulanıklık olmuş. Çok özür dilerim. Bir şey olmuş kameraya, neyse. Evet, artık yarım saat geçti. Her şey çok güzel.
Şunu açabilirsem. Evet arkadaşlar, çıkaralım pastamızı. 3 katlı doğum günü pastamız çok güzel olmuş. Üzerine fiyonkları da eklemiştim kamera arkasında. Neyse, evet, şimdi sıra kremamızda. Kremamızı da üzerine süreceğiz. Bu arada biz kremamızı karıştırmayı unutmuşuz. Bu yüzden kremamızı şimdi karıştıracağız. Kamera arkasında yapsak bu işi daha iyi olur. Bu işi de kamera arkasında hallettik. Pembiş pembiş olmuş ya krem şanti. Neyse. Hadi bakalım, şimdi bunu bunun üstüne sürme vakti. Bekleyin bakalım. Evet. Bunu da elimize aldık. Çok güzel bir şekilde. Bunu şu şekilde şuradan alıyorum. Of, bir türlü gelmiyor. Buraya. Şu şekilde. Beyza, yardım eder misin tabii ki. Bu şekilde sürdüm üzerine. Çok güzel bir şekilde üzerine çileği de koyabilirsem. Harika oldu bence Ebi. Teşekkürler. Şimdi Ebi'cim şu kalan çilekleri de kenarlarına yapıştırsak diyorum. Olur, çok güzel olur. Koyabilirsem tabii yapıştıracağım da Ebi. Of. Evet, oldu Ebi. Teşekkürler. Şimdi bunları da getirelim. Afiyetle yiyin. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Çok güzel tadı var. <laughs>